Ya öbür konu bence çok önemli bu arada GYO'lar açısından. Öyle bir çalışma olduğuna dair haberler gördük vergiyle ilgili ama yani bireylerin konut alımı resmen çok zorlaşacak. Bunun sınırlarının çok iyi çizilmesi lazım. Yani atıyorum X adet konutu olanlar için vesaire gibi bir sınır çizilmesi lazım. Çünkü öbür türlü elde edilen kardan %40 vergi verilmesi çok böyle sağlıklı değil tabii ki. Çünkü şu da var. Tabii ki orada işte rayiçler normalleşecek ve işte enflasyon uygulanacak. Uygulanan enflasyonun sonunda elde edilen kardan %40 alınacak tabii ki. Ama zaten reel olan getiri o. Yani reel olan getirinin %40'ının vergi olarak ödenmesi herhangi bir yatırım aracının yatırım aracı için uygun değil. Yani burada işte ne bileyim döviz alıp satıyorsun, Eurobond alıp satıyorsun, %10 stopaj ödüyorsun mesela. İşte paranı para piyasası fonuna koyuyorsun. Uzun zamanları yoktu. Şimdi mesela 7,5 stopaj ödüyorsun. Hisse senedinde yapıyorsun, 0 ödüyorsun. Gayrimenkule yapınca 40 ödemek açıkçası adil değil. Yani bunu gelir vergisiyle falan karşılaştırmamak lazım. Bu aynı şey değil. Bu tamamen bir yatırım ve diğer yatırım ürünlerindeki vergi oranlarına göre bakınca yani işte 7,5'lar, 10'lar bir anda 40 bana çok gerçekçi gelmedi açıkçası.
<clears throat>
Sabah gördüm ve çok şaşırdım.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi karın %40'ına vergi almak gibi bir örnek yok. Yani yatırım araçlarında yok. Dediğim gibi gelirde olabilir. Ama yatırımdan elde edilen karda böyle bir vergilendirme bana çok anlamlı ve doğru gelmedi. Gerçekçi de gelmedi. Umarım ki böyle bir yola gidilmez ya da işte gidilecekse de dediğim gibi işte ne bileyim 5 konutu olanlar için ya da işte X konutu olanlar için falan gibi böyle bir sınırlama yapılmalı ki anca öyle. Yani öyle de mantıklı değil de hadi yani
O hale yani hiçbir tarafı mantıklı olmayınca böyle ölümü gördüm sıtmaya razı olayım şekli oluşuyor. Yani sana %40 vergiyi savunduran hayat başkasına ne yapmaz yani?
<chuckles> Kesinlikle yani hiç anlamlı değil bir yatırım aracı için. Neyse çimentolara geçelim. Yani çimentolar tarafında da aslında hikaye çok şey değil, iyimser değil. Ne olursa olsun çimento dediğin şeyi asıl besleyen tabii ki de konut üretimi. Ha, burada konut üretimi kötü değil. Maalesef yaşanan deprem sonrasında ciddi bir konut üretimi yapılıyor. Yani o 10 ilde özellikle yoğun olmak üzere hem TOKİ hem Emlak Konut'un yürüttüğü projeler var. 100 binden fazla, geçen hafta Emlak Konut'la görüştüm. 100 binden fazla konut şimdiye kadar İşte yapılma sürecinde ama burada 300-400 bin liraya kadar çıkacak muhtemelen bu rakam. O yüzden önümüzdeki birkaç yıl için bir çimento talebi doğal olarak doğuyor olacak. Ama tabii ki karlılıklar vesaire anlamında baktığımızda yani 2023 finansalları böyle aman aman şey değildi. Çok iyi değildi açıkçası. Pahalı mı çimento şirketleri? Çok pahalı değil. Yani Çimsa'da, Akçansa'da, Oyak Çimento'da her birinin çarpanları böyle 8-10 civarında, 8-12 bandında öyle söyleyeyim. FDF OEK'leri de FK'ları da aşırı pahalı değiller. Ama böyle büyük bir fırsat içerecek bir ucuzluk ve işte bir fırsat içerecek bir büyüme hikayesi de sunduklarını pek düşünmüyorum. Buranın biraz böyle faiz indirimine falan ihtiyacı var. Ya da işte konut piyasasının canlanmasına ihtiyacı var. Bu arada az önceki konuyla ilgili şu da var. Konutla ilgili yazanlar da var.
Hı hı.
Konut sahipleri için bir problem değil bu. Bu kiracılar için de çok büyük bir problem. Yani çünkü mesela maalesef bizde kayıt dışı çok.
Tabii.
Bu bir gerçek. Yani kimse aldığı evi rayiç bedelinden göstermiyor. Niye? Çünkü emlak vergisi diye bir şey var. Onu düşük tutuyor. Şimdi emlak rayici gerçeğine çektim.
Hı hı.
Emlak vergisi çıktı. Öyle bir emlak vergisi çıkar ki rayiç gerçeği çekildiğinde bu kiracıya yansır. Yani ev sahibi olduğun için bir vergi ödüyorsan bunu kiracıya, evi kullanmıyorsan kiracıya da ister istemez yansıtırsın. Yani o evin sana artık bir taşıma maliyeti var. Ya satarsın ya da o taşıma maliyetini onu kullanana yüklersin.
Tabii.
Dolayısıyla bu sadece ev sahibi için bir problem değil. Bu konut piyasası için bir problem. Yani o yüzden ben umuyorum ki böyle bir şey gerçekleşmez diyeyim ama şey değil. Hiç mantıklı değil yani.